Farabi Çocuk.
Bir canlının en fazla kaç ayağı olabilir? Kırk ayaklar genellikle yavaş hareket edip, orman tabanındaki bitki kalıntıları altında ve toprakta yaşayan, nemli ortam seven canlılardır. Gezegenimizde dört yüz milyon yıldan fazladır yaşadıkları biliniyor. Şimdiye kadar bilinenler arasında Illacme plenipes türü kırk ayağın en çok ayağa sahip olduğu düşünülüyordu. Bu kırk ayağın erkeklerinde yaklaşık altı yüz altmış, dişilerinde ise yedi yüz elli ayak bulunur. Boyu yirmi beş ila kırk beş milimetre uzunluğundadır. Ancak son araştırmalar daha fazla ayağa sahip bir kırkayak olduğunu ortaya çıkarmıştır. Peki sence bu kırkayağın kaç ayağı olabilir? Avustralya'da bir maden ocağının yaklaşık altmış metre derinliğinde yeni bir kırkayak türü keşfedildi. Eumillipes persephone olarak adlandırılan bu türün tam bin üç yüz altı bacağı bulunuyor. Gözleri olmayan bu kırkayak türünün ne ile beslendiği ya da başka nerelerde yaşadığı henüz bilinmiyor. Vücudunun genişliği yaklaşık bir milimetre ve uzunluğu ise doksan beş virgül yedi milimetre. Farklı birçok bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.